Herkese merhaba arkadaşlar, bugün pes oynuyoruz. Bugün oyunu günlerden perşembe oyunu güncelleme geldi. Bugün bir de event geldi. Hatta iki tane event geldi. Birisi küçük, birisi bayağı büyük bir event geldi. Burada bedava epik alma ihtimalimiz var. Ben onu anlatacağım. Bir de Corinthians'ın yıl dönümü için bedava haklar geldi işte. Orada forma da veriyordu herhalde oyuna giriş yapınca. Şimdi şeyi anlatacağım, şu bedava epik olayı. Burada bedava epik alabiliyorsunuz. 50 tane top var içinde. 5 tane de epik var. 13 gün boyunca her girdiğiniz gün için bir tane bedava hak alıyorsunuz. Bir de burada görevlerden ben bitirdim tabii ki de. Coming Soon'dan buradan da 4 tane hak alabiliyorsunuz. Yani toplam 17 tane alabiliyorsunuz. Ya çıkarsa şansınıza çıkar, çıkmazsa Allah yapacak bir şey yok. Buradan ben haftanın takım olarak için şeyi de aldım, bedava hakkımı aldım. Corinthians şeyleri de aldım, dursunlar dedim. İlk önce neyden başlayalım? Bir haftanın takımı başlayalım. Haftanın takımı fena değil. Çok daha iyi beklerdim ama yani kesinlikle çok daha iyi getirebilirlerdi. Bir de şurada bir rezillik var. Bu adam bu hafta hat-trick yapmasına rağmen bu adam 64 bitirecek de getiremezsin Konami. Yapamazsın böyle. Kerem Demirbay hat-trick yaptığında 82-83 bitiricilikle getirmişlerdi. Fred'e yazık etmişler. Bitiriciliği yüksek olsa çok iyi bir kart olurdu ama işte bitiriciliğini düşük yapınca biraz sıkıntı olmuş. Haaland gelmiş. Tek pas özelliği var. Kvaratskhelia burada dikkat çeken bir oyuncu. Boşluk kollayan oyuncu olduğu için. Barcola yine güzel. Romero iyi. Madueke iyi. Endrick fena değil. Gerisi çöp hocam. Kubo'yu da beğenmedim. Yine iyi getirememişler. Hatta şuradan başlayalım ya. Kötüden iyiye doğru gidelim. Direkt geçeceğim burayı. Bu Wesley var bu arada Fenerbahçe'nin de bu sene transfer gündemindeydi. Şimdi bize çıktı. Çift vuruşu falan var. Kullanır mıyım? Tabii ki de kullanmam ama. Şöyle bunları direkt atlayalım. Bunları öylesine aldım. 5 yıldızlık varsa çıkarsa güzel olur ama. 5 yıldızlık şu adam çıksın da direkt hocam alalım bir sözleşme şeyini ya. Hadi yaptım bunu. Bu kim alım ya? Fagner çıktı. Silelim hocam. Hiçbir işime yaramayacak zaten. Şimdi bunu sildik. Geldik şuradan Potov'a. Gel hocam. Potov. Ya kim çıksın? Endrick çıkarsa mutlu olurum. Yani elimde olmayan bir oyuncu. Romero çıksın. Madueke çıksın. Kvara da olur. Çoğu kişiye okeyim ya aslında. Hemen hemen mi? Yo güzel Barcola. Çok güzel. Barcola çok güzeldi. Beğenmiştim. Yüzünde yapmışlar Barcola'nın, güzel oldu. Bir tane daha açar mıyım bilmiyorum. Haydi hocam buradan Carlos Cafu ya. Diğerleri de fena değil. Denilson'u falan da ben beğeniyorum ama Carlos Cafu tabii ki de mutlak temennimiz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladım. 5 hakkı aldım direkt. İlki çöp, ilki çöp, ilki çöp. Kim lan bu? Petkovic, Petkovic, Petkovic mi? Tam göremedim. Şuraya içeri girelim, buradan yapalım bir daha. Stoikov'a baktım. Stoikov istemeyiz hocam. İstemeyiz. Stoikov haydi. Gelsin.
Ben buradan epik çıkaramayacağım ya. Ya içime doğdu. Daha geçen epik çıkarttım ya. Ben buradan hayatta epik çıkaramayacağım. Cafu'ya bir bakalım. Şöyle geldim. Biraz böyle baktım. Geldim buradan şöyle yaptım. Ücretsiz. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. Şurada fake attık. Bir daha bastık. Geldi. Geldi hocam değil mi? Bok geldi. Kim geldi? Bu kim lan? Wilson geldi. Harry Wilson. Şöyle tık tık. Harry Wilson değil mi? Ama bilmiyorum da salladım. Yok abi hiç kimse gelmiyor ya. Şimdi de Thomas Partey direkt geldi. Partey. İyi topçudur, iyi topçudur. İyi başladı lige de bu arada. Yok abi hiç kimse çıkmadı. Oha, Kemal Ademi mi lan bu? Yani kimse çıkmadı. O zaman Potter'dan açalım bir tane ya. Bir tane açalım Potter'dan. Güzel bir oyuncu geldi. Umarım. Ay şu Madueke'yi verse var ya, bir kanatta Madueke, diğer kanatta var. Ay. Haydi hocam verdin. Yaptın bunu. Yaptın. Geliyor. Ya Madueke'nin özellikleri de güzel. Çift ayak olması çok büyük avantaj tabii ki de. Barcola da çok güzel. Madueke gelmedi gibi. Madueke mi? Şaka mısın lan? Çok güzel, çok güzel. İki buslu oyuncu geldi. İkisi de güzel kanat. Tamam. Benim kumar burada biter hocam. Benim kumar burada biter. Biz en son bu kadrodaymışız. Bu kadro niye böyle bir kadro var? Çeh'i alalım kaleye tabii ki de. Burada Fabinho'muzu alalım da olsa ya da Musiala kalabilir ya. Dribbling falan filan anlarsınız. Yalandan. Şuraya. Mbappe'yi çıkarmak istemiyorum. Mbappe'nin bu kartını seviyorum çünkü. Coman çık kardeşim. Madueke takıma koyunca özelliklerini de göstereceğim şimdi. Barcola. Neymar'ı da almayalım oradan. Burada kim alalım? Hadi Saka'yı alalım. Şimdi ilk bir Barcola'nın özelliklerini gösterelim. 1.82 boyu var. Boyunun biraz uzun olması biraz dezavantaj. Top kontrolleri biraz yüksek olursa güzel olurdu. Top sürmeleri var. Paslar fena değil. Bitiricilik fena değil. Hızlanma gayet iyi bu arada. Dayanıklılık var. Dengesi biraz olsa çok güzel olurdu. Dengesi düşükmüş. O biraz sıkıntı yapabilir. Çift vuruş, dalan şut, topa basarak dönüş güzel de çalım şeyleri var. Gelişine şutu var bu arada, gayet iyi. Madueke çift ayak olarak geldi. Top sürmeleri güzel. Top kontrolü yine iyi. Sıkı top tutması biraz sıkıntı. Paslar fena değil. Bitiricilik güzel tabii ki de. Hız hızlanma fena değil. Fiziksel temasa basmışlar burada. Çok yüksek gelmiş zayıf ayağı tabii ki de. Makas çalım, çift vuruş, Marsilya dönüşü, yerin orta gibi de güzel skill'leri var. Burada Haaland'ı çok iyi besleyecektir. Yerin ortasında olması güzel oldu. Çift ayak olduğu için güzel şeyler yapabilir. Barcola'nın zayıf ayağı ne bu arada? Orta. O biraz kötü oldu. Trivela'sı var mı? Trivela'sı da yok. Neyse. Kadro bu şekilde oldu. Şöyle maçtaki rollere bakalım. Madueke nerede? Madueke burada.
Güzel. Kadro bu şekilde oldu. O zaman hız kesmeden bu kadroyla bir de maça geçelim. Bu arada şeye de bakacağım. Ya da bakmayayım ya. Uzun topla kontrolle oynuyoruz. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Bu arada videoda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Rakip de geldi arkadaşlar. Bak hemen klasmandan gelecek. Gelirse tabii. İkinci klasmandan geldi. Erdem Özgüven adlı bir rakip geldi. 3189'da kolektif gücü var. Şöyle bir form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Tabii gelirse ekranımız. Güzel düşüşte gelen oyuncumuz yok. Madueke ile Barcola'da yükselişe gelmiş. Rakip 5-1-4'lü oynuyor. Bayağı hücumcu, defansif bir diziliş. Yani bekler, hücumcu, defans böyle bilmiyorum. Garip bir diziliş. İş yapar mı bakacağız. Şöyle form durumumuz bu şekilde. Gayet iyi oyuncular. Maça geldik arkadaşlar. Rakip Xabi Alonso ile oynuyor. Hızlı kontratak. Biz Didier Deschamps uzun topla kontratakla oynuyoruz. Santra'ya biz başlayacağız. Güzel bir santra ile maça başlarsak güzel olur. Güzel maç olsun hocam. Kasmanın olmadığı bir maç olsun. En önemlisi de kazandığımız bir maç olsun diye başladık. Matos, Musiala'nın tek pası olmadı. Şimdi pas. Bizim. Maldini. Şimdi Barcola. Allah. Eşek Barcola. Güzel. Oha. Hocam yani böyle bir geliş yok ya. Diyor ki ben sarı kart alacağım. Sen diyorsun ki uyaracağım. Ananı. Haaland nerededir ki şimdi? Şöyle rastgele attım. Belki alanda gider. Musiala indir lan. Haaland. Pir. Olmadı. Bradley Barcola. Barcola. Ah Barcola. Keşke yerden çevirseydim. Şimdi Neden bu oyunda defanstan pasla çık? Videonun başlığını bunu yapalım bence. Çok güzel. Madueke oynadı. Haaland tekte çok güzel bitirdi. 1-0 öne geçirtti bizi. Orada çok iyi bir tek pas bu arada. Musiala mı attı? Musiala atmıştır yüksek ihtimalle. Devamında çok da temiz bitirdi. Yani Madueke'nin pası da güzel tabii. Haaland da iyi bitirdi. Bir zahmet bitirsin. 99 bitiriciliği var. Bunlar için bu adam zaten oynuyor. Saliba vurdu. Haaland indirir mi indirdi. Şimdi şurayı alalım. Gareth hayır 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 hayır. Bale'a dikkat. Maç sıkışırsa okey de yani. Ya orta kafa gol ne bileyim. Al. Al orta kafa gol. Bradley Barcola. Alanın pasında orada ön alanda aldık topu. Alan güzel bıraktı araya. Bradley Barcola güzelle bitirdi. Madueke de ilk golün asistini yapmıştı. İyi başladılar şu an maça.
Bu arada bu ikinci maçım. İlk maç çok bir şey olmadı. 0-0 bitti diye atmayacağım. Yani çok pozisyon olmadı. O yüzden yoksa atardım yani. İlk maç Madueke iyi oynadı. Ama Barcola o da kötü değildi ama biraz ortalarda işte kenar ortalarını iyi yapsa o maçı alırdım çok rahat. Bu arada yine sarktık defans arkasına. Haaland bitiremedi. İşte ortaları hiç açamadı Barcola. Onun orası biraz zayıf. Yoksa o da ya iyi sarktı defans arasına. Arkasına daha doğrusu. Aha Musiala. Tamam bende. Ay yapma. Yapma yapma. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bir pas daha. Madueke. Çok şık sıyrıldı Madueke. Madueke. Madueke bir tık sıçtı artık yani. Abartma. Sakin. Eto'ya dikkat. Ferdi Eto 2'ye 1 denemesi. Saliba uzaklaştırdı. İlk yarı 2-0'lık üstünlüğümüz var. Güzel oyun. Barcola ile Madueke ikisi de gayet iyi oynuyor. Biri bir asist yaptı. Diğeri de gol attı. Güzel. Şimdi çektik Matos'u geri. Rakip değişikliklerle başladı ikinci yarı. Vinicius'u almış. Değişmiş sistemini herhalde. Bir bakacağım radardan sistemine de. Şu an dizilişi ne acaba? Vinicius çünkü bilmiyorum. Aha bomboş. Matthäus'un pası enfes. Madueke tek. Haaland olmadı be. Yalnız çok güzel sarkıyorlar savunma arkasına ikisi de. Haydi Musiala. Senden beklediğimiz performansı ver artık. Ya Musiala. Allah çok kötü top kontrolü yalnız. Ya oyunda özelliklerini gerçekten yansıtamayan bir oyuncu ya. Gerçekten. Şu özelliklerini biraz yansıtsam Musiala. Saliba. Hayır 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 hayır. Musiala yolladı. Matthäus indirdi. Madueke'nin pası. Musiala alamadı. Şöyle kapattık Musiala'yla. Matthäus. Çok güzel. Rakip dörtlüye dönmüş bu arada. Pirlo bekledi, araya oynadı. Haaland. Son anda defans. Son anda defans. Şimdi Musiala ile kapattık burayı. Güzel. Aha. Ben bu arada son zamanlarda şey yapmaya başladım. Bir dakika. Şuradan bir oyun yapayım şeye. Olmadı. Rakipte bombacı varsa ve böyle arkasında genellikle savunmacı bek varsa, hücumcu bek varsa da veriyorum aslında. Markaj veriyorum ona. Çünkü yani sıkıntı. Gidiyorum markajı veriyorum abi. Çok da sıkıntı yaşamıyorum bu arada markajda. Deneyebilirsiniz. Etkili oluyor yani.
Şöyle tabii kanatlıysa vermeyin. Rakip açıkta oynatıyorsa bombacıyı verin. Yani yoksa kanatta verirseniz sıkıntı. Kanada kadar inerse bekiniz. Sonun bu arada burada bombası. Çeh rahat aldı. Çeh'in degajı Barcola'ya. Çok güzel. Çok çok iyi. Haaland sakince döndü. Ya ona değil be. Döndüremedim şeyi. Analogu. Güzelsin Maldini. Çok güzel pas. Bir pas. Bir pas. Bu arada bu şey ilerleme şeyleri hala ücretsiz, gayet iyi. Yani oyuncu sıfırlaması. Ben bayağı uzun süreli getirmişler. Ben bir hafta falan olur diye düşünmüştüm de 2 hafta oldu herhalde getireli oyun. Bir tık daha iyi. Çok güzel, çok güzel gitti araya. Oha lan. Şut iptal yapmıştım ben. Çok sert vurdu yalnız. Aşırı sert vurdu ya. Bu gol atamadı ya. Bu gol... Lan ne yapıyorsun? Ya eşek ya. Kim o eşek? Musiala sen ne eşek adamsın. Neyse 2-0 kazandık maçı. Güzel oynadık vallahi ki ilk yarıda çözdük maçı. İyi bir oyun. Güzeldi. Madueke ile Barcola güzeldi. Tabii iki maç attım dediğim gibi. İlk maçta Barcola biraz sırıttı. Madueke çok iyiydi yine. Ya kötü değildi Barcola ama işte o kenar ortaları biraz sıkıntıydı. İçeri girerek açtım. Yani direkt kenardan açmadım tabii de. İçeri girerek açtım ceza sahasını. Yine kötüydü ama olsun. Bu maç güzel oynadılar. Haaland maçı adam olmuş. O da güzel oynadı. Bir gol bir asistle. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Madueke, Barcola ikisi de gayet iyi oynadı. Yani ben özelliklerini beğendim ikisinde. Verimli kanat, sol açık, sağ açık. Tam ya uydu dizilişe de. Güzel oynadılar. Madueke de çok sağlam oynadı. Şöyle özelliklerini bir daha bir göstereyim. Verimli kanat olması ikisinde güzel, sol açık, sağ açık, yani açıklarda gayet iyi iş yapıyorlar. Makas çalım, çift vuruş, Marsilya dönüşü. Madueke'nin de güzel skill'leri var. Güzel bir video oldu. Bu videoya da minimum 100 like gelirse güzel olur. Like atmayı unutmayın. Like atıp kanala abone olursanız güzel olur. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.